Birinci sorumuz, Heraklitos'a ait bu ifadelere bakıldığında anlatılmak istenen temel düşünce hangisi olabilir diyor. Heraklitos'a ait bu ifadelere bakalım. Bir yola ait bakış açımız yokuş aşağı inerken ve yokuş yukarı çıkarken aynı değildir. Evet, Heraklitos diyor ki bir yola yokuş aşağı inerken ya da yokuştan yukarı çıkarken aynı şekilde bakmayız. Bu anlamda ne istenmiş, ne anlatılmak istenmiş? A şıkkında belli bir ölçü içerisinde ateş ile maddeler karşılıklı olarak birbirlerine dönüşürler. Evet, böyle bir e, Heraklitos düşüncesi var. Yalnız buradaki cümle çok açık değil yani. Ateş ile maddeler karşılıklı olarak diyor birbirlerine dönüşürler. Yani e, ateş maddeye, madde ateşe ve bu bir ölçü içinde logosla olur. Evet, fakat Heraklitos'un burada demek istediği bu mu? Hayır. Her şeyin temelinde madde ve maddenin şekil almış formları bulunur. Ee, hayır. Yani aslında burada ne anlatılıyor? Ee, bakış açımızın değişmesiyle aynı şeyi farklı açılardan değerlendiriyoruz diyor. Niye? Çünkü baktığımız yerden e, gördüğümüz şey de değişir. Ee, aslında bir değişimden bahsediyor. C şıkkında ne diyor? Varlık algılayan bilincin yönelimine göre farklı doğruluk değeri alabilir. Evet, varlık algılayan bilincin yönelimine göre farklı doğruluk değeri alabilir. Varoluş süreci düzen görünümünde olsa da rastlantısallılık taşır diyor. D şıkkı hayır. D şıkkıyla hiç alakası yok. Ee, E şıkkında ne diyor? Her şey değişir. Değişim evrenin varoluş sürecini yansıtmaktadır. Yani bir yola ait bakış açımız diyor. Yokuş aşağı, yokuş aşağı inerken ve yokuş yukarı çıkarken aynı değildir diyor. Yani e, ne demek istiyor bu sözüyle? Bakış açımızın e, bu süre içinde değişmiş olduğundan bahsediyor. Yani bir yola ait bakış açımız yokuş aşağı inerken ve yokuş yukarı çıkarken aynı değildir ifadesi e, bakış açımızı değiştiren şeyin ne olduğunu e, sorguladığımızda E, geçen zaman bakış açımızı değiştirmiştir. Dolayısıyla artık e, yokuş aşağı indiğimiz yolu tekrar geri çıkarken bakış açımız değişmiştir. Çünkü aradan bir zaman geçmiştir ve geçen zamanla değişmiştir her şey. Çünkü e, Heraklitos'a göre değişim bir e, hakikattir. Değişmeyen tek hakikattir. Her şey değişir. Değişim evrenin varoluş sürecini yansıtmaktadır. Yani yalnızca bu cümleden aşağıdaki cümle de zorunlu olarak çıkmaz. Yani her şeyin değiştiği yukarıdaki ifadeden anlaşılacak bir şey değil. Ancak burada Heraklitos'un genel düşüncesi bilinmesi gerektiği e, şartı üzerine çözülmesi gereken bir soru. Yani Heraklitos'un genel düşüncesini bileceksiniz. Sonrasında yukarıdaki e, cümleyi söylemiş olan Heraklitos sadece bu cümlesiyle değil, diğer fikirleriyle birlikte düşünerek bu cümleyi de dahil edip e, ne anlatmak istemiş diye düşündüğümüzde ancak belki E şıkkına ulaşabiliriz. Dolayısıyla cevap E şıkkı. İkinci sorumuz diyor ki Pitagoras'ın bu düşüncelerini aşağıdakilerden hangisi doğru ifade eder? Pitagoras'ın bu düşüncelerini. Bakalım Pitagoras'ın düşüncelerine. Pitagoras varlığın ne olduğuna dair kendisinden önceki doğa filozoflarının arke açıklamaları yerine soyut diyebileceğimiz bir akıl yürütmeyle cevap vermek istemiştir. Sayıların içinde mükemmellik olduğunu iddia etmiş, birden yola çıkarak varlığı açıklamıştır. Evrendeki düzeni, uyumu, oran ve ölçüyü akıl yürütmeyle sayılar üzerinden anlatmaya çalışmıştır. Dolayısıyla bu düşüncelerini e, hangi şıkta görebiliriz? A. Evrenin temelindeki düzen kadar düzensizlik de vardır. Hayır, yukarıdaki cümlede bu sonuç yok. Soyut bir akıl yürütme yerine günlük deneyimler önemlidir. Hayır. Değişim bir yanılgıdır. Ee, hayır. Doğal olanla ideal olanı birleştirmiş durumdadır. Hayır. Arkeyi soyut bir bakışla uyum, denge ve sayılar üzerinden açıklar. Evet. Uyum, oran, ölçü, akıl ve sayılar üzerinden anlatmaya çalışmıştır diyor zaten yukarıda. Dolayısıyla E şıkkı. Üçüncü sorumuz diyor ki buna göre Zenon'un temel düşüncesi hangisidir? Şimdi burada biz Zenon'u tanıyorsak zaten yukarıdaki metni okumak gerekmez. Fakat gene de bakalım buna göre dediğine göre.
Elealı Zenon felsefe tarihinde paradokslar üzerine yaptığı yorumlarla tanınmaktadır. Mekanın sonsuz sayıda bölünebilirliğine göre düşünürsek bir ok hiçbir zaman hedefine ulaşamaz. Hiçbir zaman bir tavşan kaplumbağayı belli bir zaman aralığında geçemez. Gördüğümüzden emin olduğunuz algılar ve buna dayalı genellemelerimiz bizi yanıltmaktadır. Evet, Zenon'un fikirleri nedir? Ee, Parmenides'i doğrulamak adına sabitliği savunur. Hareketi imkansız görür Zenon. Ee, ve bunun için paradoksları kullanır. A şıkkında hareket ve mekan yoktur diyor. Zaten doğru cevap da bu. Dolayısıyla diğer şıkları okusak da olur, okumasak da. Dördüncü sorumuzda diyor ki Sokrates'e göre iç huzura ulaşmanın temelinde yer alan ölçüt hangisidir? İç huzura ulaşmanın temelinde yer alan ölçüt. Mutluluk insanın yaptığı doğru eylem sonucunda duyacağı iç huzurdur. Dolayısıyla doğru eylem yapacak ki e, bunun sonucunda da iç huzur duyacak. İç huzuru e, ulaştığında da mutlu olacak. Dolayısıyla e, iç huzura ulaştıran temel ölçüt nedir? A. Ölçülü olmak, hmm, acıdan kaçınmak, sade bir hayat yaşamak, bilgelik erdemine sahip olmak. Çağının değerlerini reddetmek diyor. Biz biliyoruz ki Sokrates erdemi bilgide arar. Çünkü e, insan bilerek hata etmez, yanlış yapmaz. Dolayısıyla cahilliğinden yapar yaptığını, yanlışı yani. E, dolayısıyla e, doğru davranışın yapılabilmesi için doğru bilgi gerekir. O halde bilgelik erdemine sahip olmak e, D şıkkı. Beşinci sorumuz diyor ki aşağıdaki atasözlerinden hangisi Aristoteles'in bu görüşüne uygundur? Aristoteles'in bu görüşü neymiş? Aristoteles'e göre her şeyin orta yolu insan için iyi ve erdemli olandır. Orta yol herhangi bir şeyin ne fazlasını ne de azını istemektir. Yani ortayı savunuyor. A. Acıkan doymam, susayan kanmam sanır. Acıkan doymam, susayan kanmam zanneder. Kazma elin kuyusunu, kazarlar kuyunu. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Damdan düşen halden bilir. Alçak yerde yatma, sel alır. Yüksek yerde yatma, yel alır. Nerede yat? Alçak da yüksek de olmayan ortadaki bir yerde. Yani orta yol savunulmuş burada. E şıkkında e, Aristo'nun düşüncesine yakın bir cümle var. Dolayısıyla E şıkkı.
Hiçbir şey var değildir. Olsa da bilinemezdi, bilinse de başkasına aktaramazdık diyen Gorgias aşağıdaki akımlardan hangisini savunuyor olabilir? Ee, Gorgias'ın, yani sofist olan Gorgias'ın genel bir görüşü var. Ee, yani hiçbir şey var değildir diyor. Dolayısıyla bu nedir? Nihilizmdir. Hiççilik. Var olsa da zaten bilinemezdi. Bilinse de e, bu bilgiyi başkasına aktaramazdık. Dolayısıyla D şıkkı. Ne? Nihilizm. Yedinci soruda herhangi bir şey bana nasıl görünüyorsa benim için öyledir. Sana nasıl görünüyorsa senin için de öyle. Üşüyen biri için rüzgar soğuktur. Üşümeyen için ise soğuk değildir diyen Protagoras'ın düşünceleri aşağıdaki yargılardan hangisiyle uygunluk gösterir diyor. A. Doğru bilgi mümkündür. Doğruluğun ölçütü insandır. Ee, evet, yani B şıkkında doğruluğun ölçütü insandır diyerek bir şeyin insandan insana göre değerlendirildiğini ve insanın ölçüt olduğunu söylüyor. Ee, B şıkkı. Yani üşüyen birine göre rüzgar soğuktur. Çünkü ölçüt kim? Üşüyenin kendisi. Üşümeyen içinse soğuk değil. Burada ölçüt kim? Gene üşümeyen kişi. Öyleyse neyin doğru olduğu kişiden kişiye değişir. B şıkkı doğru, doğruluğun ölçütü insandır. Sekizinci sorumuzda diyor ki milattan önce beşinci yüzyılda sofistlerle birlikte bilginin kendisi şüphe ve eleştiri konusu olmuş, İnsanın nesneleri kendisinde olduğu gibi bilip bilemeyeceği tartışılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi felsefenin cevap aradığı sorulardan biri haline gelmiştir? Evet, sofistlerin temel sorusu nedir? Ee, doğru bilgi elde edilebilir mi? Mümkün müdür yani? Dolayısıyla D şıkkında bu gösterilmiş. Diğer şıklar başka sorular yani. Onlar da felsefi sorular ancak sofistlerin temel sorusu değil. Doğru bilgi elde edilebilir mi? D şıkkı. Her şey, dokuzuncu soru. Her şey üzerine birbirine zıt iki söz söylemenin mümkün olduğunu söyleyen Protagoras için önemli olan herhangi bir şeyi ispat etmek değil, karşıdakini ikna etmektir. Her şey üzerine birbirine zıt iki söz söylemenin mümkün olduğunu söyleyen Protagoras için önemli olan herhangi bir şeyi ispat etmek değil, karşıdakini ikna etmektir. Protagoras'ın bu görüşü bilgi felsefesinin hangi kavramına işaret etmektedir?
Bilgi felsefesinin hangi kavramına? Relativizm kavramı, değişkenlik demek. Yani e, kişiden kişiye değişen bir bilginin e, olduğunu, daha doğrusu bilginin değil de sanının olduğunu söyler Protagoras. Bu yönüyle relativist bir filozoftur. Dolayısıyla evrensellik, empirizm, rasyonalizm ve tümel uzlaşım, e, hayır, relativizm söz konusudur. Yani C şıkkı. onuncu soru. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bu nedir? Bu şudur. Bazı şüpheci düşünürler duyularımızın bizi aldatabileceğinden yola çıkar. Ee, örneğin su dolu bardağın içindeki kaşığı kırık gibi algılarız. Duyularımız bizi ara sıra aldatıyorsa her zaman aldatıyor olabilir. Bu durumda her şeyden şüphe edilebilir diyor. Ve buna göre hangi yargıya ulaşabiliriz? A. Bilgilerimizin kaynağı akıldır. Ee, buna ulaşabilir miyiz? Hayır. Zeka ve içgüdü sezgiyi oluşturur diyor B şıkkı. Hayır. Bilgilerimiz sadece duyu verileriyle elde edilmez. Yani bilgilerimiz başka yollarla da elde edilir diyor ki bu da e, e, hayır yani. Bilgilerimizin zaten duyu verileriyle elde edilemediğini savunan bir görüş bu. Bilgi fenomenlerin içinde saklıdır. Hayır. E'de e, algılarımız bizi yanıltıyorsa doğru bilgiye ulaşılamaz. Yani bu sonuca ulaşılabilir tabii ki. E şıkkı. on birinci soruda diyor ki Pyrrhon'un bu görüşleri aşağıdaki yargılardan hangisiyle çelişir? Yani e, aşağıdaki yargılardan hangisine uygun değildir demek istiyor. Pyrrhon'a göre aynı şey farklı insanlara farklı şekillerde görünür. Aynı bal bir kimseye tatlı, bir başkasına acı gelebilir. Hatta aynı suyu bir elim sıcak, diğer elim soğuk algılayabilir. Ben suyun sıcak mı yoksa soğuk mu olduğunu bilemem. Şimdi bu görüş hangi cümleyle çelişecek? Tüm bilgimizden şüphe etmeliyiz. Bununla çelişir mi? Hayır, çelişmez. Varlık hakkında doğru bilgiye ulaşılamaz cümlesiyle çelişir mi? Hayır. Duyu verileri insandan insana farklılık gösterir. Zaten onu söylüyor. Şeyler hakkında kesin bir yargıya varamayız. Evet. Görünüşlerin ötesindeki gerçekliğin kendisine ulaşılabilir. Hayır, bunu söylemiyor. Bu cümleyle çelişir. Dolayısıyla E şıkkı. on ikinci sorumuz diyor ki buna göre bilgi edinmede septiklerin tutumu aşağıdakilerden hangisi olmalıdır?
Ee, yani soru kısmen ilginçlik taşıyor. Septiklere göre insanlarda bazı yapısı, yapısal farklılıklar vardır. Duyu organlarının getirdiği bilgiler insandan insana farklılık gösterir. Özneyi etkileyen koşullar farklıdır. Nesnenin yeri, uzaklığı duyuma etki eder. Yasaların, gelenek ve göreneklerin insanların üzerinde farklı etkileri olur diyor. Dolayısıyla e, septiklerin tutumu aşağıdakilerden hangisidir yani demen gerekir burada. Olmalıdır diyorsun oysa. Neyse. Otoritelere güven duymak, e, septiklerin tutumu böyle bir septik, septik tutumu olmaz. Yargıda bulunmaktan kaçınmak, e, evet. E, bilimsel bilgiyi doğru kabul etmek, hayır. Kuşkuyla apaçık bilgiye ulaşmak, hayır. Duyumlardan gelen bilgiye güvenmek, hayır. Yani yargıda bulunma diyor. Çünkü hangi yargıda bulunursan bulun, e, sonuçta doğru olmayacak yani. Çünkü e, elde etme şeklin kesin değil yani. Sana göre öyle, senin açından öyle, senin bulunduğun yerden öyle, senin duyu, duyumun, e, duyu organının açısından durum böyle. Dolayısıyla şu şöyledir diyemezsin yani. Öyleyse ne yap? Yargıda bulunma. Nitekim buna epoke yapmak demişler. Evet, B şıkkı doğru cevabımız.